Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle güzel bir pazartesi geçirmenizi diliyorum. Şöyle sendromsuz, e, negatif enerjilerin olmadığı pozitif bir gün geçirmenizi diliyorum tabii ki. E, sizlerin adına kahvemi içtim ve falımı kapattım arkadaşlar. Dedim ki kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir tabii ki. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapmaktayım. Bana ulaşabilmek gerçekten çok kolay arkadaşlar. Ee, videolarımın altında açıklama bölümü var. Link bıraktım. Tıklarsanız linklere kavuşabilirsiniz hemen. Ee, zaten çok yakınınızdayım. Bir tıkla yanınızdayım demek istiyorum. Herhangi bir e, durum ve konularda sıkıntı yaşarsanız da hemen e, WhatsApp'ıma gelebilirsiniz. Başımın üzerinde yeriniz var tabii ki. Evet arkadaşlar, niyetlerimize dahil olabilmek için abone olun ve beğen butonuna basın lütfen. Tüm zil bildirimlerini de açın ki benim bakımlarımdan haberdar olabilmek için. Ben şimdi e, detaylı bir açılım yapacağım sizlere. Aşk, iş, sağlık, huzur, e, ne gördüysem hepsini birer birer sizlerle paylaşacağım tabii ki. Evet, sizler dileklerinizde bulunun güzel dostlarım. Ben artık tüm abonelerimin e, niyetinde demek istiyorum ve açıyorum artık fincanımı. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım ki temiz ve güzel e, bir fincan olur. Evet arkadaşlar, bu sizin fincanınızdır. Öncelikle gördüğünüz gibi temiz ve güzel bir fincan. Her şeyi detaylı bir şekilde anlatmış zaten. E, temize çıkacağınız bir fincan olsun ve güzel haberler vermek istiyorum tabii ki de sizlere. Evet arkadaşlar, ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir hilal doğmuş artık hanenin tam ortasına. Güzel haberler gelecek, peş peşe gelecek olan güzel haberleriniz var. Ardı ardına gelecek olan sizin için nasip ve kısmetli, bereketli ve bol kazançlı olacak haberleriniz gelecek. Tabii ki de bunlar iş hakkında gelecek arkadaşlar sizlere. Yani iş hakkında haberler beklemektesiniz, finansal bağlamda haberler beklemektesiniz, sosyal yaşantınıza dair olan bazı ipuçları ve haberler bekliyorsunuz. Ee, benim burada görebildiğim kadarıyla en fazla ne haberi bekliyorsanız inşallah o haber e, tez vakitte gelecek sizlere. Güzel ve ferahlı olarak görebildim. E, resmen bir enerji var şurada gördüğüm kadarıyla, bir enerji kesintisi olmuş. Yani bu enerji kesintisi, frekans kesintisi, iki kişi arasında olan bir diyalog birdenbire bitmiş, birdenbire de Yani hani böyle bıçak gibi kesilmiş bitmiş demek istiyorum. Aslında bunu bitirecek olan çok fazla bir e, sıkıntınızı görmedim. Bir neden görmedim e, arada. Yani bu enerjiyi bitirecek olan bir e, haber görmedim arada ve ikinizin sadece e, beyin karışıklığı, taş çakrada sıkıntılar görebilmekteyim. Yani akıl karışıklığı, zihin bulanıklığı, e, kalp ve beyin arasında gidip gelmeler e, net olarak görünüyor burada. E, ve bu insanla bir konuşma yapacaksınız ve bu konuşmada hani böyle e, bugüne kadar hiçbir ileriye gidemediğiniz bu e, ilişkiniz var ya arkadaşlar, artık o düzene girmeye başlayacak. Çünkü konuştuğunuz bazı e, kelimeler, konuştuğunuz ve yaptığınız bazı hareket ve imalar artık karşıki tarafın tamamıyla beynine oturmuş ve e, o kişinin bazı hareketlerinin yanlış olduğunu da öğrenecek. Yani kendisi bunları öğrenecek ve siz bunun artık aklına böyle e, hani kafasına vura vura soktum derler ya, aynen o şekilde konuşa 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 artık yavaş yavaş beynine işleye işleye e, ilişkinizi ciddi anlamda güzel boyutlara getireceksiniz. Net olarak görebilmekteyim. Evet, bir anahtarla alakalı gördüğünüz gibi bir anahtarımız var arkadaşlar. Bir anahtarla alakalı bir yola gitmeniz gerekiyor. Bu yola gittikten sonra bu anahtar elinize geçecek. Bu anahtara kavuşacaksınız. Belki de uzun süredir çözüme kavuşturamadığınız bazı soru işaretleriniz var ise onun da anahtarı olabilir. Sizler gönlünüzden neyi geçiriyorsanız o şekilde alın ve kabul edin lütfen. Evet, şurada bir insan maddi ve manevi olarak sıkıntılarını düşünmekte. Ciddi anlamda e, çok sıkıntıları var. Artık sıkıntının üzerine oturmuş bir şekilde e, sıkıntılarını dile getiriyor. Fakat e, bu sıkıntılarını anlayan hiç kimse yok ve etrafında e, şöyle düşünüyor kendisi. Etrafımda beni anlayan hiç kimse yok diye bir düşünce yapıyor ve hayatta yalnız başına kaldığını, tek başına kaldığını, e, hiçbir şekilde e, hayatına karşı bazı olan detayları kimseye anlatamadığı için de insanların onu anlamadığını düşünüyor. E, tükenmiş artık ve bırakmış tüm olayları akışına. E, temiz bir konu ile karşılaşacaksınız. Öncelikle beklediğiniz ve istediğiniz, niyet ettiğiniz ne var ise güzel bir şekilde o konu ile karşılaşacaksınız ve tuttuğun, tutmuş olduğunuz dilekleriniz, istekleriniz, e, arzularınızın dahilinde güzel bir şekilde dualarla birlikte olacak olan e, güzel güzel haberleriniz gelecek ve peş peşe gelecek olan mucizeli haberleriniz var ve bu haberler geldikten sonra ciddi anlamda e, bir hacet kapınız sonuna kadar açılmış, dilek ve istek kapılarınız sonuna kadar açılmış olarak görebilmekteyim. E, şu anda çok sıkıntı yapmaktasınız. Hem maddi hem de manevi olarak sıkıntılarınız var. Net olarak görüyorum. Resmen bir yük ve o yükün altında ezilmeye başlamışsınız. Sorumluluk sizde.
E, evin gelir giderleri sizde. Her şey sizin üzerinizde olarak görebilmekteyim. Yani kısaca e, şöyle demek istiyorum. Hayatın oyunları, hayatın savaşları evet yormaya başlamış. E, evet çok fazla sabretmişsiniz, didinmişsiniz, çalışmışsınız, çabalamışsınız ama artık zafer sahibisiniz. Bunu size söylemek istiyorum resmen. Kalbiniz, beyniniz o kadar temiz ki insanlar hakkında kötü düşünce asla ve asla yapmıyorsunuz. Tek başınıza e, kendi derdinize düşmüşsünüz. İnsanların derdi sizleri umursamamış. Yani umursamıyorsunuz insanları. Çünkü kendi derdinizi e, yaşıyorsunuz siz. Kendi hayatınızı yaşıyorsunuz. Yani diğer insanların hayatı benim umurumda değil. Herkes kendi hayatını yaşar demektesiniz. Ama hani siz böyle etliye sütlüye karışmadıkça insanlar sizlere çok fazla karışır olmuşlar. Çok fazla görüşür olmuşlar. Ve bu e, dediğim gibi bazı kişiler, arkanızdan konuşup yüzünüze gülen kişiler artık e, sizin hayatınızı da benimsemişler. Yani her şeyle alakalı resmen e, sanki hayat onların hayatıdır. Karışma, görüşme, eleştiri yapma, e, yargılama sanki insanlara düşmüş gibi. Evet, sizleri yargılıyorlar devamlı, eleştiriyorlar ve bu eleştirileri de ayak altına alıyorsunuz. Evet, şurayı gördünüz mü? Arkadaşlar bu ne anlama gelir derseniz. Bir üçüncü kişi için, şimdi anlatacağım size. Bir üçüncü kişi için evi terk eden giden bir insan, aklını zihnini karıştıran bir insan var hayatınızda. Bu üçüncü kişi hayatınıza girmeden önce ciddi anlamda güzel bir evlilik, güzel bir hayat geçirmişsiniz. Tabii ki de <clears throat> tabii ki de evlilik diyorum ama arkadaşlar partnerler de üstüne alınabilir tabii ki. İlla ki evli insanların arasına girecek değil yani üçüncü kişiler. Ben gördüğümü net olarak söylemek durumundayım. E, şu, şu taraftaki ex partner, eş, işte üçüncü kişi dediğim de şurada. Bakın üçüncü kişiye tamamıyla sırtını dönmüş ve sizin arkanızdan gelen e, koşar adımlarla sizin hanenize gelebilecek olan bir insan. Sizin yüzünüze bazı şeyleri söyleyip e, pişmanlık noktalarını belirtip tövbe edip bir daha da e, aynı hataya düşmeyeceğini söyleyen bir insan var burada. Ve siz e, biraz böyle ölçüp tartacaksınız çünkü o insana güvenmiyorsunuz artık. Çoluğunuzla çocuğunuzla sizi tek başına bırakmış. Evet arkadaşlar, e, evli olan arkadaşlarım çoluk çocuk da var. E, onu da söylemek istiyorum. Evli olmayan arkadaşlarım da işte istediğiniz gibi alabilirsiniz üzerinize. Ama bu aranızda bulunan üçüncü kişi net olarak çıkacak, eminim ben bundan. Şurada bir yüz çıkmış, yüz ifadesi şurada.
Gördünüz mü arkadaşlar? Baya böyle e, hani eril arkadaşlarım bana demesin sakın hep bayanlara bakıyorsunuz. Hayır arkadaşlar, yok öyle bir şey. Şimdi ben buna da kalkıp bayan diyemem. Sakalları var bunun yani e, bayanların sakalları yoktur arkadaşlar. O yüzden ben buna eril bir enerji demek istiyorum gördüğünüz gibi. Bakın. Tabii ki de beni dinleyen değerli abonelerim, sizler e, eril arkadaşlarım. Şu ifade, şu yüz ifadesi de sizseniz eğer ki bakın top sakallı, güneş gözlüğü takan, e, saçları hafif uzun olan bir insan bu. Şurada bakın. Ben net olarak görüyorum. Ee, İnşallah siz de görüyorsunuzdur. Hani şöyle olmasın, görüyorum yemin edebilirim ama e, ispatlayamam diye bir şey olmasın lütfen. E, sizler dediğim gibi beni dinleyen eril dostlarım var ise, eril enerjiler var ise bu siz iseniz arkadaşlar alın üzerinize. Eğer ki dişil enerjisi olan arkadaşlarım, dişiller, e, sevgili abonelerim, şöyle bir insan çıkmış gördüğünüz gibi. E, yani bu kişi nedir derseniz bu insandan bir haber var. Ve bu insan e, sevdiği kişiyle kavuşacak. Ya da bu sizin sevdiğiniz ise siz bu kişiyle kavuşacaksınız arkadaşlar. Yani bu insan sizin hayatınızın tam merkezi noktasında çıkmış. E, eril arkadaşlarım, sevgilinizin e, bildiğiniz böyle merkezi noktasındasınız şu anda. Sizi düşünmekte, sizi e, gerçekten enerjilerini size doğru döndürmüş olan bir insan. Ee, dediğim gibi iki tarafta alıp kabul edebilir arkadaşlar. Güzel bir gelişme, güzel bir etkileşim olacak. Ee, enerjileriniz tamamen birbirinize doğru dönmüş olarak görebilmekteyim. İkinizden birinde T harfi var ve S harfi e, görebilmekteyim arkadaşlarım. Ve güzel bir haber alacaksınız ve yükselmeniz söz konusu olacak. Maddi ve manevi olarak söz konusu olacak arkadaşlar yükselmeniz. Evet, yollarınız açık, temiz, ferahlı, ışıklı ve güzel yollarınız var. Ve bu yollara gittikten sonra soru işaretlerinizi aydınlatıp ferahlı bir şekilde geri dönüş yapacaksınız. Hanenin üzerinde bulunan gözler, kem gözler net olarak görünmektedir. Ee, kurşun dökülmesi gerekir. Haneye ya da size kurşun dökülmesi gerekir arkadaşlar. Bireysel olarak kurşun döktürmenizi e, sizlerden rica ediyorum. Çünkü bu kurşun, yani bu göz maalesef sizi yormaya başlamış, sıkıntıya sokmaya başlamış, e, maddi ve manevi kayıplara neden olmaya başlamış. Göz çok kötü bir şeydir. Kolay girer insan vücuduna fakat çok zor bir şekilde çıkar. Lütfen dikkat ediniz. Devamlı kendinizde okuma yapınız lütfen arkadaşlar.
Evet, bir evladınız ya da siz, ben burada iki kişi görebilmekteyim. İki kişinin gelecekteki hayatını görebilmekteyim. Hedefleri doğrultusunda ilerlemesini görebilmekteyim. Bir şehir dışı ya da yurt dışı düşünebilirsiniz arkadaşlar ve buraya giderken bazı kişileri arkada bırakacağınızı düşünmektesiniz. Ama sizin geleceğiniz ve hedefleriniz ciddi anlamda çok önemli hedefler, çok önemli bir seçim yapmak zorundasınız. Hayatınıza karşı güzel bir hamle yapacaksınız. Benim görebildiğim kadarıyla bu yurt dışına gidilecek ve güzel bir iş ile birlikte yükselmelerde görünüyor. Yani geleceğinize güzel bir yatırım yapacaksınız. Net olarak bunu size söyleyebilirim arkadaşlar. Temiz ve ferahlı bir şekilde diyebilirim bunun için. Evet, dileklerinizi tutun lütfen. Güzel güzel dilekler tutun lütfen. İnşallah ve inşallah bütün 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 istedikleriniz, tüm dilekleriniz birer birer gerçekleşir. Evet, olacak arkadaşlar. Biraz yavaş olacak ama olacak. İki tane dilek tutan arkadaşlarım var. İki dileğiniz de yavaş bir şekilde olacak ama olacak. Arkadaşlar dışarıya attığınız e, gözyaşlarınız, sıkıntılarınız, stresleriniz var. E, bir türlü içiniz açılamamış. Neden içiniz açılamamış onu da söylemek istiyorum. Etrafınızdaki kişiler artık böyle e, moral bozukluğu yaratmaya başlamış sizler tarafından. E, sıkıntıları ve stresleri sizin üzerinize yel olarak gelmiş ve geçmiş demek istiyorum. E, toplu bir emanet beklemektesiniz ve bu toplu emanetinizi alacaksınız. Esmer bir bayandan alacaksınız bu emanetinizi. E, ya da esmer bir bayansanız dediğim gibi başka bir insandan alacağınız esmer bir kişi çıkmış burada. Temiz ve ferahlı bir şekilde. Toplu toplu e, mucizeli haberleriniz gelecek ve bu haberlerden sonra ciddi anlamda çok ferah yaşayacaksınız. Finansal sıkıntılarınızı ve hayatınızın dönüm noktasını tamamıyla yenmeniz ve hayatınızın dönüm noktasında ise küllerinizden tekrardan doğmalarınız söz konusu olacak. E, yükselmeleriniz dediğim gibi var ve bu yükselmelerden sonra e, etrafınız birdenbire kalabalıklaşacak. Bunlar da iyi gün dostu demek istiyorum. Lütfen e, kim yanınızdaysa eğer kötü zamanınızda lütfen o insanları e, yanınızdan ayırmayın. Çünkü iyi gün dostu her zaman için bulunur ama kötü gün dostu e, her zaman bulunmaz arkadaşlar demek istiyorum. Tabii ki de her şeyin en güzelini de sizler bilirsiniz. Evet, falımı sonlandırıyorum arkadaşlar. Güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Abone olarak ve beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten çok güzel yorum ve abonelikleriniz var biliyorum. Destekleriniz var arkadaşlar. Çok güzel destekliyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere şimdiden. Ee, diğer açılımlarımı kaçırmamak için zil bildirimlerini açınız lütfen. Ee, diyeceklerim bu kadar. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.